Nedir?
Davul fırın abi, paslanmaz tavan. Bekar adamın evinde ne işi varsa.
Abav! Ne kadar dili çıktı lan bu. Ne kadar da soysuz, bir o kadar şuursuz. Lan bana bak oğlum. Ben şimdi havar, komşular havar, Ahmet'in evini patlatıyorlar havar diye bir bağırırsam var ya bütün site senin tepene çöker lan. Psikopat sitesidir burası. yüz iki numarada bir adam oturuyor frenk şuici. Bana bak lan akıllı ol, hırsız ibiş.
Abi bunun içi dolu galiba. Gittikçe ağırlaşıyor. Nakliyatçıyım ben. Bırak da işimi yapayım. Evi soysam davul fırın mı çalarım abi?
Nak. Nakliyat mı? Ahmet Kural taşınıyor mu? Salih abisini bırakıp gidiyor mu? Kışın ortasında burada kuşa aylık azıklı yapıyor. Tövbe celali onu kada idi. Hadi koymaktan. Bir bir çaçanlar. Çubuğunu kokusuyla yerse. Ben seni bana iki tane bir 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 çektim. Sen? Bu Ahmet yeni taşındığı yerin adresi vardı da sende.
Var ama.
Tamam tamam. Sen şimdi eşyaları yükle. Ondan sonra ben sizin gittiğiniz kamyonun arkasına yapışır gelirim, tamam mı? Hadi. Oysa Ankara'da hiç sevitmedim ben.
Alo Murat. Ya oğlum ben bugün sizin otelde kalsam olur mu? Bir sorsana Mesut'a yer var mı?
Hayırdır lan Romeo? Erken açtın gözünü. Feride nöbette mi?
Ya yok be oğlum ya, saçmalama. Evi daha yeni boyattım. İçerisi leş gibi, içeriye giremiyorum. Eşyaların bir kısmı daha yeni taşınıyor, bir kısmı da içeride. Her yer her yanda.
Tamam be oğlum. En olmadı benim odaya bir tane yer yatağı sereriz.
Yer yatağım var otelde. Lan tamam kapat, akşam şu yönetmenle bir tanışalım, ben geleyim de hadi. Hadi bay bay. Ulan nasıl bir yere düştüm arkadaş ben ya. Güvenlikli site iyiydi ya. Abi sizde anahtar var, ödeme de yaptım tamam mı? Siz halledersiniz, benim işim var, kaçıyorum ben. Allah Allah.
Çok güzel ev oğlum. Hayvanlık.
Ana. Hanımefendi pardon. Fıtı fıtı. Yalnız burası benim evim.
Ahmet Bey merhaba. Keşke böyle tanışmasaydık. Ee, Aslı ben. Aslı Baytar.
Benim evimde ne yapıyorsunuz?
Orası uzun hikaye. Sadece siz şunu bilin. İçerisi boya kokuyor.
Kokar.
Tiner kokuyor. Yeni mobilya cilası kokuyor. Tabii bunların hepsi çok fena kafa yapıyor.
Yapar.
Bir süre sonra sağlıklı düşünemez hale geliyorsunuz. Kendinize geldiğinizde de iş işten geçmiş oluyor tabii.
Tabii.
Beynim benim her şeyim. Bir anlık zafiyetim nelere yol açtı.
Açar. Biz tanışıyor muyuz ya? Yani olmuyor böyle yani gizemli ve aurası yüksek bir starın evine böyle gizlice girip dolaşmalar falan. Yeter ya. Hayranlıkta bir yere kadar kardeşim. Abi ne yaptın sen?
Ya Ahmetciğim burası çok fena boya kokuyor. Vallahi yedimden içtimden hiçbir tad alamadım ha.
Ulan herif resmen açılış yapmış ya. Ayıptır günahtır lan. Evin betini bereketini kaçıracaksın terbiyesiz adam. Ne yaptın yine? Kuru pasta mı bu?
He. Ya Ahmetciğim ne yapayım, benim huyum böyle ya. Ben bu işi böyle seviyorum. Hamur işini katıksız yiyemiyorum. Tuzlusu tatlısı elime de gelir.
Ulan, ulan daha benim gezmediğim odaları var bu evin lan. Sen şimdiden of abi ya.
Ahmet, Şenol Baytar'a boya kokusu meselesinden bahseten. Eğer boya kokusu olmasa belki bir kahve içip gidecektik biz ya.
Şenol Baytar. Baytar. Dizlerimin bağı çözülüyor. Çözüldü. Baytar, kız kardeşi Şenol Baytar'ın, Aslı Baytar. <laughs> Abi ne yaptın sen?
Ahmet Kural, hazır ol.
Ahmet Paket.